Az önceki videomuz tabii kesildi. Alisa kaldığı yerden tırmanma şeridinden devam ediyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki videom silindi. YouTube'a göndermeyeceğiz ona.
Yo, silinmedi. Hayır, onu da kaydedeceğiz.
Kayalarda hoplayıp zıpladım az önce.
Evet.
Şimdi buraya tırmanıyorum.
Ama dikkat et.
Yes. Ah! Ay.
Biliyorum alışkınsın buraya tırmanmaya ama yine de dikkat et. Örümcek ağı gibi. Kocaman.
Örümcek adam oldum. Örümcek kız.
Evet, örümcek kız oldun.
Benim kuzenim Yağız da örümceği çok seviyor. Örümcek adamı. Örümcek kız var mıymış ki?
İşte sen.
Yoksa da kendim uydurdum.
Evet.
Arkadaşlar buraya gelen birkaç kişi var. Herhalde.
Evet, çok kalabalık yok. Şimdi o demirden mi ineceksin?
Beni hiç burada gör...
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bakayım, dikkatli ol ama. İnanmıyorum sana. <laughs> Çok güzel. Güzel harekette. Hadi bakalım.
Bak ne yapacağım.
Devam ediyoruz. Hop, hadi.
Nasıl attı işte?
Güzel attı işte. Hadi bakalım, gidiyoruz şimdi.
Anne şuna çıkabilir miyim?
Bence çıkmayalım çünkü tavus kuşunu göreceğiz ama. Alisacığım.
Mümkün değil.
Oraya çıkamazsın çünkü. Hadi.
Bak anne, bir erkek de bir kız.
Evet.
Tenis mi oynuyorlar orada? Raket.
Bilmem.
Raket oynuyor.
Evet, tenis.
Şurada ağacın altında bir durabilir miyim? Anne spor yeri var.
Evet aşkım. Evet, Alisa spor yapıyor. Size her şeyi gösteriyor.
Ne?
Spor yapıyorsun diyorum.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir hava var bugün. Bayıldım. Bize de bir değişiklik oldu Alisacığım.
Evet, ilk defa sahilin sonuna yürüyeceğim.
Evet.
Aslında bir kere Kardelen ablamlar beni bisiklet sürmeye götürdüğünde onlarla Yoğurtçu Parkı'na yürümüştüm. Tavus kuşunu görmemiştim.
Tamam, şimdi göreceğiz.
Annem bana gösterecek.
Görürsen. Evet.
Aa anne çek şuraya.
Basket sahası.
Burası basket, orası tenis.
Değil mi?
Evet.
Şey söyleyeceğim, ben bir kere orada abiyle ablayla oynamıştım.
Evet biliyorum.
Sonra abimler geldi, maç yaptık.
Evet.
Hatta Tuna abi de vardı. Kaan abi, Serdar abi. Yok, Tuna abi yoktu. Ay ben burayı biliyorum. Buraya geldim demiştim.
Çok geldik Alisa'cığım. Sen zaten biliyorsun burayı.
Evet, geldik mi çok? Şuradaki köpeğe bak anne.
Sıcaktan bayılmış.
<laughs>
Dikkat et.
Kay.
Gel. Ellerini sürme ama gel.
Şeyam.
Gel. Oradan yürüyemezsin.
Doğru yürüyemem. <laughs> Ama oturabiliyorum. Ay pisi pisi. Ket var orada, ket. Bir gözü yok sandım güneşten.
Şuna bak, şuna şuna.
Ay ısıracak mı bu beni?
Yok ısırmaz, korkma.
Bak ne yapıyor?
Evet, sevilmek istiyor.
Ay çok pislenmiş bu.
Gel gel hadi, çok ellemeyelim o zaman.
Çok pislenmiş. Hani orada kayalar var ya.
Evet. Aa, buraları böyle temizlemişler. Ne güzel yapmışlar.
Ay çiçekler var. Çiçeklerin arkadaşlar unutmayın, çiçekler doğanın bir parçasıdır. Onları basmayın. Ben buradan nasıl çıkacağım otlara basmadan?
Şuradan kenardan.
Evet. Değil mi? Ne oldu? Anne şurayı çek, çok güzel.
Orayı yeni yaptılar. Temizlediler buraları.
Taşlar. Değil mi anne?
Evet, çok güzel olmuş.
Burası kumsal gibi değil mi?
Evet, kumsal gibi yapmışlar.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki denize giriliyor aslında. Değil mi? Ama burası fazla açık. Buraya hiç kimse yüzemez. Değil mi anne?
Daha bitmedi. Buraları temizlediler. O kayalara taşları yeni koydular. Evet, Moda sahili şahane oldu. Çünkü Yoğurtçu Parkı'nı ve buradaki şuradaki Yoğurtçu Parkı'nın yanında dere var ya, orayı ıslah ettiler, temizlediler.
Bunları da kaldıracaklar. Yoğurtlu mu?
Artık kokmuyor. Kurbağalı dere vardı çünkü.
Orası kokuyor muydu?
Tabii eskiden çok kokuyordu. Sonunda Kadıköy Belediyesi temizledi buraları.
Şuradan denize atlayışım geliyor.
Mis gibi olmuş. Hiç koku da yok. Görüntü de çok güzel olmuş. Şöyle sahil şeridi gibi olmuş. Evet Alisa'cığım, çok güzel düştün.
<laughs> Hani çok taşlı var ya. Kumsalda bu kadar çok taş yoktu. Burada taşla kaplı her yer.
Ama şimdi bu tarafa geçmemiz gerekiyor. Tavus kuşu burada.
Tavus kuşu. Aa, ben babamla buraya geldim.
Hadi bakalım, devam et.
Ben babamla buraya gelmiştim.
Evet.
Koşacağım mı?
Yok, koşmana gerek yok ama önden yürüyebilirsin.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar, daha yürüyüşümüzün sonuna gelmedik bu arada. Daha tavus kuşu var. Tavus kuşu.
<laughs> Tavus kuşu, insanın dili sürçüyor.
<laughs> Ona tavus da diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Kısaca tavus. Daha tavusu görecek. Daha tavusu göreceğiz arkadaşlar. Ben bu aralar biraz kafam karışık.
<laughs> Neden kafan karışık?
Söyleyeyim mi?
Hayırdır? Söyle.
Söyleyeyim mi? Derslerden.
<laughs> Evet, ilkokula başladık. Şimdi okuma yazma.
İlkokula başladık. Bir sürü ders var. Kafam karışık.
Ama ben yapabileceğine inanıyorum. Sen çok keyifle, çok istekle yapıyorsun çünkü.
Evet. Yapacağım diyorum. Başaracağım diyorum.
Tabii ki. Çalışırsak başarırız.
Yaparız. Değil mi?
Evet.
Anne bak oraya. Çok güzel.
Evet, gel bakalım orada ne var?
Tavus kuşu!
Evet.
Aman. Oraya girebilir miyim?
Bak şimdi bu böyle çok güzel kanatlarını açacak. Evet, burada da tavuklar var bu arada.
Hani anne açmıyor kanatlarını.
Açacak, bekle.
Buraya giremiyor muyuz?
Bize şimdi çok güzel bir görsel şov yapacak. Hindi de var. Yok, o da farklı bir tavus kuşu. Hindi değilmiş bu arada.
Anne buraya giremiyor muyuz?
Giremiyoruz.
Ama ay bastı bastı.
Açacak birazdan.
Of anne ya, açmıyor işte.
Açar. Bak şimdi. <laughs> Bekliyorum açmasını. O kadar güzel renkleri, o kadar güzel kanatları var ki. Şuradan çekelim.
Hadi kuşum.
Gireceğim. Gireceğim.
Alisa renkleri ne kadar güzel.
Gireceğim. Gireceğim. Gireceğim ben buraya. Ne olursa olsun ben buraya gireceğim.
Oraya giremezsin. Orası özel mülk Alisa'cığım.
O ne demek?
Yani birisine ait özel mülk demek.
Birisi acaba bunları nereden buldu? Kıskandım ama ha. Kıskandım.
<laughs> Çekiyorum ben seni.
Ama anne açmıyor.
Bence şu anda tavus kuşunun kanatlarını açmasını <laughs> dua etmeliyiz. Bili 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 yapalım.
Ama horozlara bili bili yapılır.
Ama yani tavus kuşuna ne yapılır çok bilmiyorum ki.
Bili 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 bili.
Bak tavuklar tepki verdi. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Tavus kuşu. Tavus kuşu.
Ama açamadı.
Gel. O adam bakarken açmıyor.
Niye anne açmıyor? Niye açamadı?
Açmaz o bakarken.
Aa!
Gülhar da varmış ha.
Açmıyormuş Alisa'cığım. Gel yürüyelim istersen.
Daha ileri mi?
Devam edelim. Evet. Yoğurtçu Parkı'na doğru yürüyorum. İyi günler.
İyi günler.
Hadi bakalım.
Ay anne köpekler sevebilir miyim? Anne
Şimdi Covid olduğu için, koronavirüs olduğu için insanlar çok hoşlanmıyor.
sevmiyorum.
Bence sen de yapma yani. Her yerden bir kedi çıkıyor.
Ay. Ama tavus kuşu.
Tavus kuşunu gördün en azından. Bir dahakine de kanatları açık denk geliriz. Bence çok güzeldi renkleri.
Sen gördün mü ki?
Tabii ki sabah yürüyüşe geldiğimde çok erken saatte onun hep kanatlarını açık görüyorum.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bir kere elektrikli skuterdan düştük.
Ay. Nereden geliyorduk?
Dükkanda.
Aa, ada dönüşüydü.
Ada dönüşünden geliyordu. Büyük adadaydık. Büyük adadaydık. Denize girdik. Beach'e gittik. Orada kaydırak var böyle kocaman. Mavi. Bir de kum vardı. Kum vardı böyle. Onu siz görmüşsünüzdür kumu değil mi? Arkadaşlar yürüyüşümüzün ve videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basıp tüm videolardan haberdar olmayı unutmayın. Görüşürüz.